Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Miraç'ın Hot Wheels araba koleksiyonunu gösteriyor.
David'in domuzları başladı.
Bugün tıra yükleyip arabalarını farklı bir odaya takmak için bütün Hot Wheels arabalarını çıkartmış gördüğünüz gibi.
Buna ne diyorsun?
Bu da Miraç'ın Hot Wheels takma tırı gördüğünüz gibi buraya da araç yükleniyor.
Yoksa daha fazla mı havasında mısın?
Buraya bu alt tarafa da araba koyuluyor. Böyle modifiye yapmış, motor resimleri falan yapıştırmış Miraç tırına. Şimdi ilk arabasını Miraç alıyor yüklemek için tıra. Evet, ilk arabasını yükledi Miraç Bey gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, ilk aracını park etti. Şimdi ikinci aracı. Bir dakika Miraç Bey, bu arabanın bir bakalım. Evet, arabayı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok mükemmel modifiye edilmiş bir araç. Bunu bulmak için bayağı bir market gezdi Miraç Bey. Görüyorsunuz arkadaşlar, kolay bulunan bir araba değil bu şu an. Bayağı aradı Miraç Bey bu arabayı bulmak için. Tamam Miraç Bey, yükleyebilirsiniz arabanızı. Evet Miraç Bey, ikinci arabanın bir dakika ona da bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir araba var. Bu Jeep kırmızı Jeep'i en sevdiği arabalardan biri.
O hayalet efendim. Sözleşmeyi bu adamlara vermeyiz.
Tamam, yükleyebilirsiniz.
O atlar efendim. Willy onu Boston'da yapılırken görmüş efendim.
Baba kadar.
Bahis zamanı. E, şey, Yankee yapımı.
Evet, bu arabayı da tanıtalım.
Kendisi orada geziyordu efendim ve karısının kuzeni tersanede çalışıyordu ve Willy gemiyi suda görmüş efendim.
Miraç Bey bekleyin. Evet, Hot Wheels polis arabası gördüğünüz gibi Miraç'ın polis arabası.
E, efendim, onda garip bir şey olduğunu fark ettim ve e, şöyle söyleyeyim. İsveçli bir adamlar ve o yapmış efendim.
Tamamdır, devam edin. Yükleme alanına gidiyor.
Tamamen gerçek. Tamamen uygun efendim. Sağ olun çocuklar. Teşekkür ederiz efendim.
Evet, yeni arabamızı tanıtalım.
Gidelim. Bu adamlara ekstra rom verin. <laughs> Teşekkür ederiz. Onu kutlama günü şarap içeriz.
Evet, gördüğünüz gibi Honda Civic modifiyeli bir arabası var.
Şarap Gözünün, gözünün üstünde geniş, altında ince.
Evet, yüklemeye devam ediyor arkadaşlar.
Gözleri
Kaç tane arabam var Miraç Bey?
Bilmiyorum.
Hiç saydınız mı?
Yok.
Ha, tırını kaç araba alıyor?
Şaşırtıcı bir çağda yaşıyoruz. Bu tür bir cihazın
Bilmiyorum.
yirmi tane araba alıyor mu?
Herhalde.
İyi, deneyelim görelim.
Bu yüzden
Evet, ambulansını tanıtmayacak mısınız?
Tamam.
Çevirilir. Taksinin uzaklığı sayesinde seksen kilometre
Evet, hemen ambulansı da yapalım. Tamam, yüklemeye devam.
Ona yetişip yakalayabilsek bile Yani onu yenmek bizim sınıfımızda
Burası
Evet, gördüğünüz gibi Miraç Bey alt kattaki yükleme işlemini tamamladı.
bile Kış Kasım'da Aragat'ı hepimizin
Şimdi hangi katı yükleyecek Miraç Bey?
alt kat.
Tamam, yüklemeye devam ediyor. Evet, güzel arabalar var maalesef Miraç Bey.
Hı.
Bu koleksiyonu çok uğraştınız mı bu kadar arabayı toplamak için?
Evet.
Aa,
Buraya sığmadık herhalde.
o.
Çok oldu.
Evet, yüksek bir araç olduğu için üst kata yükledim Miraç Bey arabasını. Formula bir arabası yüklenir herhalde.
Yüklenir. Tas bitti ve ellerimiz.
Estava pela costa. Fransız.
Tamam, burası kaldı.
Anlayamadım. Estava indo pela costa. Estava indo pela costa. Dostu. Büyük bir savaş gemisi.
Şimdi burası.
Fransız ayın onunda burada durmuş ve güneye yönelmiş. Mete Grande.
O zaman nereye girdi?
Obrigado, senhor. Obrigado, obrigado. Burada bir yerde. Üç haftada önce.
E, yükleme nasıl olacak? Bu yüklemeden sonra arabalarını nereye takacak Miraç Bey?
Evet efendim.
Yani herhangi bir yere artık arayacağım.
Efendim?
Hmm. Bilmiyorum ki nereye.
O kadını hemen indir Slade.
Yani.
Bu bir gemi. Genel ev değil.
Bağlat istedim.
Hadi herkes güverteye çıksın. Çabuk olun. Hadi. Acele edin hadi. Güverteye çıkın.
Oo, arabanına bir bakabilir miyim yakında? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunu Miraç Bey yeni aldı bir araba.
Çok iyi beyler.
Bunu nereden aldınız Miraç Bey?
Eşlerimize
Hmm.
ve sevgililerimize kaldırıyorum kadehi.
Nereden almıştık? E, hediye bakarken e, onun doğum gününden teyze bana almıştı.
Umarım karşılaşmam.
Hmm, Teyzen almış. Bu arabayı T K K hediye etmiş Miraç Bey.
Bay Holland, Bay Holland,
Şunu da hediye etti teyze bana.
Tamam.
Affedersiniz ama Bay Blackwell en sık komutasında savaştığınızı söyledi İngiltere. Bu doğru. Genç bir teğmen. Senin şimdi olduğun kadar. Bay Collins, Bay Collins da benim bir öğrenciydi. Hala evim evim diye ağlıyor. Onunla tanıştınız mı efendim?
Şimdi daha arabasını koyacağım.
Nasıl biri olduğunu anlatır mısınız? Onunla iki kez yemek molası yapmıştım. Her ikisinde de benimle konuştu. Bir taktik ve zihin uzmanı. Her zaman der ki savaşta manevrayı boş verin, doğruca üstlerine gidin. Bazıları büyük bir denizci olmadığını söyler. Ama büyük bir liderdir o. Napolyon işgale kalkarsa İngiltere'nin tek umudu. Efendim bize bir anınızı anlatabilir misiniz?
Bak şu an bir şey yaptığını gördüğün için mahsus yapıyorsun.
Benimle ilk konuştuğunda sözlerini asla unutmayacağım. Dün gibi hatırlıyorum.
Ve bitti.
Dur, şu arabayı şuraya koyayım sonra. Hepsi yıkmış geniş.
Hı.
Tamam, bitti hepsi.
Evet. Gördüğünüz bey Miraç Bey tırlara arabaları yükledi. Burada iki, dört, altı, sekiz, on. iki de burada arabası var. Alt katta gördüğünüz gibi B M W falan var. on iki. Evet, bu katta da araçları bulunuyor Miraç Bey'in. Tam dolu bir tırı var Miraç Bey'in gördüğünüz gibi. Bu tırı nereden buldunuz Miraç Bey?
Hmm. Bir yerden gezerken ama çok eskiden bulmuş.
Hmm, Miraç Bey, BİM'de mi katını aldınız?
Bim'de bulmuştum bunu. Evet.
Evet, bu diğer arabaları da böyle.
Çok eskiden satın aldık ama.
Evet, alt katta da tırın en altıda da üç katlı tırıymış. Evet, gördüğünüz gibi böyle.
Burada da uçak ve helikopter var.
Evet, uçak ve helikopterleri yükleyemedi tırda yeterli yer olmadığı için. Bunları uçarak mı gelecek garaja?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi yükleme bitti arkadaşlar. Yükleme bittiği için Miraç Bey boşaltmak için bunları hangi ülkeye götüreceksiniz?
Amerika'ya.
Beğenip abone olun, like atın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Devamı için lütfen destek olun.
Devamı için lütfen destek olun.
Like, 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 beğenin.
Ne?
Like, like, beğenin.
Tamam.